Hamza bin Abdülmuttalip radıyallahu teala anh, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem amcası, İlk Müslümanlardandır. Künyesi Ebu Ammare ve Ebu Yala olup lakabı Esedullah yani Allah'ın arslanıdır. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin aleyhisselam süt kardeşidir. Annesi Hale, Peygamberimizin annesi Hazreti Amine'nin amcasının kızıdır. Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem iki veya dört sene önce doğdu. Hicretten yedi sene önce altı yüz on beşte Müslüman oldu. altı yüz yirmi altı Hicri dört senesinde şehit edildi. Bir gün Peygamber Efendimiz aleyhisselam Safa tepesinde Mekkeli müşrikleri İslamiyet'e davet ettiği sırada onlardan hakaret gördü. Başta Ebu Cehil olmak üzere müşrikler Peygamber Efendimiz'e aleyhisselam saldırdılar. Mübarek saçları darmadağın oldu. Mübarek yüzü kana boyandı. Bu olanları orada bulunan bir hizmetçi kız gördü. Hizmetçi kız o sırada avda bulunan ve henüz Müslüman olmamış olan Hazreti Hamza'ya akşam üzeri av dönüşünde olanları anlattı. Ebu Cehil kardeşinin oğluna şöyle söyledi dedi. Hazreti Hamza Peygamber Efendimiz'e aleyhisselam hakaret edildiğini işitince akrabalık damarları kabardı. Silahını üzerine alarak Kureyş kafirlerinin bulunduğu yere geldi. Kardeşimin oğluna kötü söz söyleyen, kalbini inciten sen misin diyerek boynundaki yay ile Ebu Cehil'in başını yardı. Orada bulunan kafirler Hazreti Hamza'ya saldıracak oldular. Bu durumda büyük çarpışma olacaktı. Fakat Ebu Cehil, dokunmayınız, Hamza haklıdır. Onun kardeşi oğluna bilerek kötü şeyler söyledim dedi. Hazreti Hamza oradan ayrıldıktan sonra Ebu Cehil etrafındakilere, aman ona ilişmeyiniz, bize kızar da Müslüman olur, bununla Muhammed kuvvetlenir dedi. Hazreti Hamza Müslüman olmasın diye kafasının yarılmasına razı oldu. Çünkü Hamza radıyallahu anh hatırı sayılır, kuvvetli ve kıymetliydi. Hazreti Hamza radıyallahu anh Peygamber Efendimizin yanına gelip, ya Muhammed, Ebu Cehil'den intikamını aldım, onu kana boyadım, üzülme, sevin dedi. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselam, ben böyle şeylere sevinmem buyurdu. Hazreti Hamza, seni sevindirmek, üzüntüden kurtarmak için ne istersen yapayım dedi. O zaman Peygamber Efendimiz aleyhisselam, ben ancak senin iman etmen ile kıymetli bedenini cehennem ateşinden kurtarman ile sevinirim buyurdu.
Hazreti Hamza hemen Müslüman oldu. Hakkında ayet-i kerime geldi. Hazreti Abdullah İbni Abbas'a göre radıyallahu anh, Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi yüz yirmi ikinci ayet-i kerimesinde mealen diriltildiği ve nura kavuşturulduğu anlatılan zatın Hazreti Hamza ve aynı ayet-i kerimede karanlıklarda bocalayan şeklinde anlatılanın da Ebu Cehil olduğu açıklandı. Hazreti Hamza radıyallahu anh müşriklerin yanına gidip Müslüman olduğunu ve Allah'ın peygamberinin daima koruyacağını bildirdi. Hazreti Hamza'nın Müslüman olması ile Peygamber Efendimiz aleyhisselam çok sevindi. Müslümanlar kuvvet buldu. Müşriklerin Müslümanlara karşı davranışları değişti. Çünkü bütün Mekkeliler biliyordu ki Hamza cengaver, cesur, mert, pehlivan ve kahramandır. Bunun için Kureyş müşrikleri artık Müslümanlara hiçbir sebep yokken fena muamele yapamadılar. Bilhassa Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh kılıcının şiddetinden çekindiler. Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Peygamber Efendimiz aleyhisselam Hazreti Hamza'yı Zeyd bin Harise radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Hazreti Hamza, Ebva, Veddan ve Zül-Uşeyre gazalarında Peygamber Efendimizin aleyhisselam beyaz sancağını taşıdı. Bedir gazasında üç yüz on üç Eshab-ı Kiram efendilerimiz bin müşrikle karşı karşıya geldi. Bedir Savaşı'nda iki elinde iki kılıçla kahramanca çarpışan Hazreti Hamza Uhud Savaşı'na katıldı. Büyük kahramanlıklar gösterip otuz bir müşrik öldürdü. O sırada henüz Müslüman olmayan, daha sonra Müslüman olan Hazreti Vahşi radıyallahu anh tarafından şehit edildi. Hazreti Hamza şehit olduğunda oruçluydu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için Seyyidü Şüheda, şehitlerin efendisi buyurdu ve cesedini meleklerin yıkadıklarını haber verdi. Savaş bitmişti. Şehitlerin yanlarına gidildi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh mübarek cesedinin kesilip biçildiğini görünce dayanamayıp ağladı. Mübarek gözlerinden yaşlar akarak şöyle buyurdular. Ben şu şehitlerin Allahu Teala'nın yolunda canlarını feda ettiklerine kıyamet günü şahitlik edeceğim. Onları kanlarıyla gömünüz. Vallahi kıyamet günü mahşere yaraları kanayarak gelecekler. Kanlarının rengi kan rengi, kokuları da misk kokusu olacaktır. Bana Cebrail aleyhisselam gelip Hamza bin Abdülmuttalib'in göktekiler katında Allah'ın ve Resulünün arslanıdır diye yazıldığını haber verdi.
Hazreti Hamza'nın ve diğer şehitlerin cenaze namazları kılındı. Hazreti Abdullah bin Cahş ile Hazreti Hamza'nın cenazeleri aynı kabre kondu. Hazreti Hamza, Hazreti Abdullah'ın dayısıydı. Hazreti Hamza radıyallahu anh orta boylu, heybetli, güçlü, kuvvetli, haysiyet ve şerefine bağlı, kahraman ve merhametliydi. Kılıcını çok iyi kullanır ve mükemmel ok atardı. Haksızlığa dayanamazdı. Pehlivan ve çok mert bir yiğitti. Peygamberimiz aleyhisselam kabrini ziyarete gider, selam verir, mezardan ve aleykümselam ya Resulallah diye cevap gelirdi. Hazreti Hamza'yı radıyallahu anh şehit eden Vahşi radıyallahu anh bilahare yani daha sonra Müslüman oldu. Resulullah Efendimiz aleyhisselam Miraç gecesi Hamza ile Vahşi'yi cennette kol kola giderken gördüm buyurmuştur. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.